Aliya İzzetbegoviç Bosna Savaşı yaşanırken Türklere bir mektup bırakmıştır. Mektup şu şekilde tamamlanmıştır. Unutma, Türk'ün evladı, sen, direnişin değil, dirilişin nesli olacaksın. Korumak için değil, düzen kurmak için çalışacaksın. Sen varsan biz olacağız. Sen ayaktaysan biz yaşayacağız. Ama unutma, sömürgeciler, seni tamamen Asya'ya sürmek için planlarını adım adım işletecekler. Bir gün sıra sana da gelecek. Seni yok etmek için 1000 yıldır hazırlananlar, bir gün bile durmadan çalışıyorlar. Sen Türksün, bir ırk, bir din, bir mezhep değilsin, olamazsın. Batı, Haçlı seferlerini düzenlerken Araplara Arap demiyordu, Türk diyordu. Çanakkale'de Kürtleri boğazlarken onlara Kürt demiyordu, Türk diyordu. Ne zaman ki onların çıkarı için yeni devletlere ihtiyaç duydu, Arap'a Arap demeye başladı. Seni ondan, onu senden ayırdı. Bugün de Kürt'ü senden, seni Kürt'ten ayırmak için gece ve gündüz çalışıyor.